Hafta bilim kurulu toplanacaktı. Fahrettin Koca müjde gibi bir tweet atmıştı. Size geçen yaz demiştim bu maskeyle geçireceğimiz son yaz diye. Fakat ne oldu bilmiyoruz. Son anda bu toplantı önümüzdeki haftaya ertelendi. Bakalım önümüzdeki hafta bilim kurulundan bu maskeli yaşamla ilgili bir karar çıkacak mı? Bu arada biliyoruz ki şu anda mesela Amerika'da ilginç bir karar verdi bir mahkeme. Dedi ki uçuşlarda artık maske takmak zorunlu değildir. Hatta uçakta böyle alkışlarla karşılandı. Benzer bir durum. Türkiye'de uçuşlarda hala maske takmak zorunlu ya da maske hayatımıza ne kadar kalacak, ne kadar devam edecek onu da önümüzdeki hafta göreceğiz. Çin'den yine çok acayip görüntüler gelmeye başladı bu hafta. Şangay'da biliyorsunuz büyük bir kapanma vardı. İnsanlar günlerce evlere kapatıldılar izolasyon için. Kimi çocukların neredeyse böyle tulumlarla, beyaz tulumlarla okula gönderildiği şeklinde çeşitli görüntüleri de gördük. Bütün bunlar olurken New York'ta Birleşmiş Milletler'de ilginç bir reform önerisi geldi. Biliyorsunuz dünya 5'ten büyüktür diye bir sloganı var Cumhurbaşkanı Erdoğan. Neyi kastediyor? Birleşmiş Milletleri kuran 5 kurucu ülke veto hakkına sahip. Yani istediğiniz kadar 140 ülke bir araya gelsin. Rusya kendisiyle ilgili bir şey mesela ya da kafasına yatmayan bir şey ben istemiyorum derse kimse bir şey diyemiyordu. Şimdi deniyor ki bundan sonra diyorlar birisi veto kullanacaksa diyor bunu dünyaya anlatsınlar bari. Hani kullanmasın demeye gücü yetmiyor da kimsenin. Hani birazcık reformcuk diyebiliriz. Bir reformcuk olur mu diye bir umuttur. Böyle bir şey konuşuluyor. Amerika, Çin, Fransa, İngiltere ve Rusya veto kullandığında 193 üyeli Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun direkt toplanması öngörülüyormuş. Böylece veto hakkı kullanarak konsey kararını engelleyen taraf kendisini genel kurul önünde de anlatacakmış. Olur mu? Tam olarak emin değilim ama en azından böyle bir tartışmanın başlaması da ilginç. Bu hafta Fransa'da seçimlerin ikinci turu var. İlk turunda Macron Le Pen'e karşı kazandı. Yani Fransa'da merkez sağ aşırı sağa karşı biraz öndeydi. Bu hafta da bayağı bir Macron konuşuldu. Macron'la Le Pen bir televizyon programında tartışmasında bir araya geldi ve seçim öncesi kozlarını paylaştılar. Hani amiyane deyimle söylersek. Atışmalı, tartışmalı bir, atarlanmalı bir program oldu diyebiliriz. Özellikle birkaç konu çok ön plana çıktı. Macron dedi ki Le Pen'in kafasıyla giderseniz burada iç savaş çıkar dedi. Özellikle bu türban ve başörtüsünün kamusal alanda olup olmayacağı yönünde, olup olmaması gerektiği yönünde. Bizim ta 20 yıl öncesinde gerilerde bıraktığımız bir tartışmayı Fransa aşırı sağın aşırı istekleri doğrultusunda yeniden tartışıyor. Tuhaf diyebilirsiniz, ne gereği var diyebilirsiniz ama işte işler biraz da öyle gidiyor. Ukrayna-Rusya meselesi yine tartışılan konular arasındaydı. İklim değişikliği, göç gibi konularda da iki lider arasında derin farklar ortaya çıktı. İşte mesela diyor ki Le Pen enerjide KDV'yi kalıcı olarak kaldıracağım diyor. 30 yaş altı insanlar için de gelir vergisi olmayacak gibi vaatlerde bulundu. Macron ise Rusya'nın ölümcül bir yola girdiğini savundu ve de Rusya üzerinden, Rusya ile konuştuğunuzda bankacınızla konuşuyorsunuz demiş Le Pen'e, yani biraz bu işi tamamen bakıyorsunuz diye yönlendirmiş, konuşmuş. Tabii çok konuşuldu bütün bu program. İsterseniz gelin Paris'e gidelim. New York Times Paris muhabiri Constant Metheut şu anda karşımızda. Constant, Fransa'da atmosfer ne? İkinci turda ne bekleniyor? Anketler ne söylüyor acaba yarınki seçimlerle ilgili?
I mean, I'd say the first thing to understand is that the presidential election in France is by far the most important one.
İlk olarak Fransa'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin bütün diğer seçimlerin arasında en önemlisi olduğunu belirtmeliyim. Cumhurbaşkanı doğrudan halk tarafından 5 yıllığına seçilir ve iç ve dış politika üzerinde mutlak güce sahiptir.
The president is directly elected by the people for a 5 years term, and he has
Dolayısıyla parlamentonun çok daha etkin olduğu Birleşik Krallık'taki gibi diğer siyasi rejimlerle bir fark var.
absolute power on domestic and foreign policy.
Fransa'da da parlamento var ancak Cumhurbaşkanı diğer Avrupa ülkelerinde olduğundan daha fazla güce sahip.
So there's a difference with other political regimes, such as in the UK, where it's much more of a parliamentary regime.
İşte bu yüzden bu seçim yüksek bahisli bir seçim.
In France, you have a parliament, that's for sure, but the president really holds more power than in other European countries.
Özellikle 5 yıl önce Fransız siyasetinde çaylak olmasına rağmen başkan seçilen ve şimdi ikinci kez aday gösterilen Emmanuel Macron'un karşısında aşırı sağcı lider Marine Le Pen'e sahip olduğumuz düşünülürse.
And that is why this election is a high-stakes election, especially given that for the second time in a row, we have Marine Le Pen, far-right leader, facing Emmanuel Macron, and who 5 years ago was a complete newcomer in French politics.
Yapılan anketlere göre başlangıçta Macron, Marine Le Pen'e karşı hafif avantajlıydı. Macron'un %51'lik oy oranına kıyasla Marine Le Pen'in oyların %49'unu aldığını gösteren anketler de vardı. Bu da Marine Le Pen'in aslında seçimi kazanmaya yakın olduğu anlamına geliyor.
In terms of what the polls are saying, initially the polls gave Mr.
Avrupa'daki, dünyadaki pek çok kişi için bu oldukça şaşırtıcı olurdu. Pek çok insan için tam bir sürpriz olurdu ama aynı zamanda Fransa ile müttefik birçok ülke için de büyük bir zorluk haline gelirdi.
Macron only a slight edge over Marine Le Pen. We had polls showing Marine Le Pen scoring something like 49% of the vote, compared to 51% for Mr.
Son anketlere göre Macron'un liderliği geçtiğimiz haftaya göre biraz artmış durumda. Marine Le Pen'e karşı %55'e 45 durumunda.
Macron, which means that Marine Le Pen was actually close to winning that election, which would be a complete surprise, I think, to a lot of people in Europe and in the world, but also a big challenge for a lot of allied countries with France.
Macron'un kazanması daha olası gözüküyor. Bununla birlikte pazar günü gerçekleşecek olan seçimdeki sonuçların 5 sene evvelki seçimde karşı karşıya geldiklerine göre birbirine daha yakın olması bekleniyor. Macron, Le Pen'i 34'e kıyasla %66 oyla geride bırakmıştı. Bütün bunlar 5 sene öncesine göre daha çok kırılmış bir Fransa'yı karşımıza çıkarıyor. Aşırı sağın yıllar sonra daha fazla destek, daha fazla güç, daha fazla popülerlik kazandığı bir Fransa'yı.
But right now, Macron's lead has grown over the past week. The latest polls something like roughly 55% in voting intentions versus 45% for Mrs.
Macron bu pazarki seçimleri kazansa bile işi 5 sene öncesinde olduğundan çok daha zor. Dürüst olmak gerekirse buradaki atmosfer epey tuhaf.
Le Pen. So we are expecting a victory for President Macron.
Macron, Mart'ın sonlarına doğru adaylığını açıklayabileceği en son gün açıkladı.
Nonetheless, I think one should note that this race is expected to be much closer on Sunday than it was 5 years ago when Mrs.
Bunun sebebi de tabii ki oldukça meşgul olması. Ukrayna'da savaş devam ederken adaylığını açıklayacak uygun bir zaman bulamadı. Bence bunun bir sebebi de bu arbedenin dışında kalmak istemesiydi.
Le Pen and Mr. Macron faced off, and when actually Macron trounced Mrs.
Diğer adaylarla tartışmak istememesiydi. Bunun bir sonucu olarak da toplumsal müzakerede yeterince aktif değildi.
Le Pen by 56% of the vote compared to 34%.
Ukrayna'daki savaş nedeniyle adaylar kamusal tartışmalarda tema belirlemekte zorluk çekiyorlardı.
So what all of this points to is that we have a country, France, that is much more fractured than it was 5 years ago, where the far right is gaining year after year more support, more power, more probably more reasonable to you.
Tabii savaşın doğurduğu sonuçlarda enflasyon olsun, Fransa'daki insanların savaş hakkındaki korkuları olsun, bunlar hepsi birer etken. Bu tartışmalar finalde Emmanuel Macron ve Marine Le Pen'in karşı karşıya geleceğini anladığımız zaman yerine oturmaya, çözülmeye başladı. Macron ülkeyi gezmeye başladığı zaman Marine Le Pen veya solcu aday Jean-Luc Mélenchon'un yüksek oy alabileceği yerlere gitti.
Well, in that case, this year, I think a lot of voters are fed up with voting only with their heads in the second round.
Onun için büyük bir zorluk bu. İkinci turda onların seçmen kitlesine dokunmaya, ulaşmaya, desteğine ihtiyacı olan seçmenlere hitap etmeye çalışmak.
Let me be clear about this.
Yani kampanya 10 gün önce başladı diyebiliriz.
It is the third time that a far-right candidate reaches the second round.
Ana temaların arasında enerji, İslam ve başörtüsü meselesi dönüyor.
In the two previous instances of that situation, most of the voters went to vote to basically keep the far right from power.
Çok katı, laik bir sisteme sahip olan Fransa'da devam eden bir sorun olan Müslüman başörtüsü sorunu. Önceden söylediğim bu tuhaflık da işte Fransa'da şöyle deriz.
So they were holding their noses, not voting for, basically voting for anyone but the far right.
İlk turda kalbinle oy verirsin, kendi favori adayına. İkincide ise beyninle, sana daha mantıklı gelen kişiye oyunu verirsin. Bu yüzden bu sene bir sürü seçmen mantıklarıyla oy vermekten, ikinci tura kalmaktan bıktı.
This is the third time that this is happening, and this behavior of basically forming what the French would call a dam against the far right.
Aşırı sağın lideri 3 keredir ikinci tura kalmayı başarıyor. Bunun öncesinde seçmenler oylarını aşırı sağa güçten oldukça uzakta tutmak için kullandı.
Well, I think people are more and more tired about this behavior, about this reaction.
Yani temel olarak sağ dışında kim varsa oylarını o şekilde kullandılar.
So there are actually a lot of voters, especially from the left, who are still hesitating about going to the ballot box on Sunday and voting for Macron just to keep Marine Le Pen from power.
Mantıkla diğer opsiyonların kötülüğünden dolayı istemeye istemeye. Bu artık 3. sefer oluyor ve bu davranış ki biz buna Fransa'da aşırı sağa karşı bir baraj oluşturma diyoruz, halk artık bu tepkiden sıkıldı.
Many left-wing voters are disappointed by Mr.
Pazar günü sandığa gidip gitmeyeceği belli olmayan çok sayıda insan olduğunu ve bu kişilerin büyük bir çoğunluk olarak sırf Marine Le Pen kazanmasın diye Macron'a oy vermekte kararsız olan sol kanattan olduklarını tahmin ediyoruz.
Macron's policies when it comes to the economy. They think that their purchasing power has actually decreased. When it comes to the environment, they think that Macron has not delivered on his ambitious promises at the beginning of his 5-year term.
Çoğunlukla sol seçmenler Macron'un politikalarından dolayı hayal kırıklığına uğradılar. Ekonomi söz konusu olduğunda satın alma gücünün gerçekten azaldığını düşünüyorlar.
And when it comes to social issues, such as, well, Islam, because we're talking about it, some left-wing voters and Muslim voters are actually completely disillusioned about Macron's policies and his quite tough stance on laïcité, which is the France's secularism model.
Çevre söz konusu olduğunda 5 yıllık görev süresinin başındaki iddialı vaatlerini yerine getirmedi. Bahsetmiş olduğum gibi İslam gibi toplumsal meseleler söz konusu olduğunda bazı sol seçmenler ve Müslüman seçmenler aslında Macron'un politikaları ve laiklik konusunda oldukça sert tutumu konusunda tamamen hayal kırıklığına uğruyorlar.
And all of those voters are, as I say, still hesitating about casting a ballot for Mr.
Bütün bu seçmenler dediğim gibi Macron için sandığa gitme konusunda halen kararsız. Birçok kişinin pazar günü olacaklar hakkında kafası oldukça karışık.
Macron or just sitting out on voting day.
O yüzden buradaki atmosfer oldukça tuhaf.
So this is a strange atmosphere where a lot of people wonder about what's To happen on Sunday.
Constant, şu anda görünen o ki Macron kazanacak gibi. Olur da kazanamazsa, Le Pen bir sürpriz yaparsa Fransa'yı ne bekliyor? Yeni bir Fransa mı gelir bütün dünyanın karşısına?
Well, there are quite a lot of options.
Oldukça fazla olasılık söz konusu. Öncelikle şunu düşünmemiz gerekir.
Domestically, what would happen is that
Yüksek kademedeki devlet memurlarının, hükümetin tepkisi ne olur? Marine Le Pen'in kazanması durumunda iktidarın geçişi oldukça hızlı olacaktır çünkü giden liderler uzun süre iktidarda kalmaz.
first of all, there would be the question of what would be the reaction of the high civil servants in France and of the government
Ancak yaratabileceği siyasi tartışmalar açısından ciddi sonuçlar doğuracaktır.
The transition of power will be quite swift because outgoing leaders do not stay in power for a long time.
Örneğin Fransa Anayasası geçişin ayrıntılarını tam olarak açıklamadı. Yani başbakan bu yılın Haziran ayında yapılacak parlamento seçimlerine kadar iktidarda kalabilir. Bu demek oluyor ki aslında pek mümkün olmasa da aşırı sağcı bir cumhurbaşkanımız ve zamanında Macron tarafından atanan ve ancak parlamento seçimlerinden sonra istifa edebilecek merkezci bir başbakanımız olabilir.
But in terms of the political upheaval that it could create, I think there could be serious consequences. France has been proactive under Macron in trying to reach a peace deal in Ukraine.
Her ne kadar bu olasılık daha az gözükse de mümkün.
Has been sending arms to Ukraine.
Az önce de söylediğim gibi sonuçlardan biri de Dışişleri ve İçişleri Bakanlıkları için çalışan bazı memurların da istifa edecek olması gerçeği.
Macron has also maintained a, I wouldn't say regular, but a steady conversation with President Putin of Russia.
Bu insanlar Macron tarafından seçilen insanlar ve onunla çalışan insanlar aşırı sağcı bir yönetimle çalışmak istemeyecekler.
And as we know, Marine Le Pen has been accused of being actually too close to the Putin administration.
Son olarak doğacak en büyük sonuçlardan biri de tabii ki dış dünyanın bu seçimin sonucuna olan tepkisi olacak.
Point is still repaying a loan that they contracted a few years ago from a bank that is close to the Kremlin.
Biliyorsunuz ki bir savaşın ortasındayız. Fransa, Ukrayna'da Macron yönetiminde proaktif bir şekilde barışa ulaşmaya çalışıyor.
So if Marine Le Pen was elected, I think that this would lead to a major change in the way France addresses the consequences of the war in Ukraine, and that would likely lead also to some confusion in the way Europe, the European Union, the European Commission stands together when it comes to basically condemning the war, but also acting against Putin's Russia, imposing sanctions, because
Ukrayna'ya çeşitli yardımlarda bulunuyor, silah gönderiyor ve bu süreçte Macron ayrıca Rusya Devlet Başkanı Putin'le düzenli ve istikrarlı konuşmalar sürdürdü. Bildiğimiz gibi Marine Le Pen de Putin yönetimine çok yakın olmakla suçlandı. Le Pen'in lideri olduğu Ulusal Birlik Partisi hala birkaç yıl önce Rus Bankası'ndan aldığı krediyi geri ödüyor. Marine Le Pen'in seçilmesi durumunda Fransa'nın Ukrayna'daki savaşta konumu değişecektir ve savaşı kınamak söz konusu olduğunda birlikte olan Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin, Avrupa Komisyonu'nun işleyişinde aynı zamanda da Putin'in Rusya'sına uygulanan yaptırımlar konusunda da bir kafa karışıklığına yol açacaktır. Çünkü Avrupa'daki en güçlü ülkelerden biri olan Fransa artık birkaç ay önceki gibi bir tutumdan daha farklı bir tutum sergileyebilir, başka şeyleri savunabilir.
one of the two most powerful countries in Europe, France, would no longer defend the same positions as it did just a few months ago.
Constant, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığın için. Bakalım yarınki sandıklardan ne çıkacak? Bu arada bence bu seçimin unutulmaz fotoğraflarından bir tanesi, karelerinden bir tanesi de Macron'un gördüğünüz bu fotoğrafıydı. Normalde Macron'u kravatlı, ceketli gördük bütün kariyeri boyunca ama önce Zelenski ile görüştükten sonra ilk kez Eşofman üstü hoodiesiyle gördük çalışma ofisinde ve herkes şaşırdı, böyle sakal tıraşı da olmamıştı. Ve son olarak da işte gördüğünüz bu fotoğraf yayınlandı. Pek çok da espri yapıldı. Macron İvedik diye. Macron'un bu kadar yoğun göğüs kılları olduğu bilinmiyordu. Ve çok caps'ler, dalgalar, espriler havada uçuştu bu konuyla ilgili. Macron'a da sordular. France 5 kanalında fotoğrafa siz onay vermiş miydiniz diye. Bu kadar da abartmayın dedi. Yani sonuçta özel fotoğrafçım doğal anlarımı çekiyordu. Gözümün önünden geçti ama belli ki biraz hızlı geçmiş. Ben onay verdim ama sanki bugün olsa vermezdim gibi bir havayla cevap da verdi ama herhalde Macron'u ilk kez böyle gördük. Tabii belki de diyecekler ki çok seksiymiş, Fransız kadınlara gidelim oy verelim mi diyecekler acaba? Niye böyle fotoğrafı yayınladılar? Onu da tam olarak hala bütün dünya merak ediyor.